Zombi Kral bir YouTuber'ı öldürerek çok büyük bir hata yapmıştır. Zombi Kral'ı idam etmeliyiz. Biz Almanya olarak Zombi Kral'ın idamını istiyoruz. Kesinlikle Enes Batur'u öldürmenin cezasını çekmeli. Zombi Kral
Açıklamalarını da dinledik. Sıra Erdoğan'ın açıklamalarında. Şimdi Türkiye'ye bağlanıyoruz. Erdoğan Ankara'dan açıklama yapacak.
Hayır durun. Zombi kralı idam etmeyin. Söylememiz gereken şeyler var.
Evet, zombi kralın hiçbir suçu yok. Ne söyleyeceksiniz?
İdamı durdurun.
Hemen durduruyorum. Olamaz. Zombi kral iyi misin?
Lan ölüyordum az kalsın manyaklar, ne yapıyorsunuz?
Neyse iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Hırsız çılgın ne oldu söyleyin. Zombi kralın hiçbir suçu yok. Tüm bunlar bizim başımızın altından çıktı. Nob zombi hapishaneye girince de zombi kral kızdı, Enes Batur'u yedi.
Evet, aslında tüm bu olanlar bizim suçumuzdu.
Ama sonuçta zombi kral Enes Batur'u yedi. Bu gerçek değişmez.
Sen sus sarı civciv, her şeye karışma. Fakir, bu Trump ne olacak? Şehre falan saldıracağını söylüyor.
Bize kimler kimler saldırdı. Gelsin de saldırsın. O zaman ona neler yapacağımızı görür.
Üçü de geliyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım benim.
İşte bu, işte bu.
Hoş bulduk zengin.
Usta, vur de vurayım usta.
Vur Memati.
Hayır lütfen vurmayın.
Durun lütfen, affedersiniz, özür dileriz.
Ha, ben de bizi vuracağınızı sandım ya.
Nasıl ama, beğendin mi?
Vay be, o roketi cebinden mi çıkarttın?
Aynen öyle. Birkaç silah daha var cebimde. İstersen onları da göstereyim.
Merak ettim şimdi.
Mesela şöyle bir silah var. Sonra şuna benzer bir şey var. Sonra bakayım daha neler var. Heh, buldum, işte bu varmış. Sonra şu cebimde de bir şeyler olacak. Heh, buldum, bu da varmış. Sonra şöyle bir şey var. Dur, şu arka cebimde bir şey olacak da, heh, buldum. Böyle bir silahım da var. Sonra sağ cebimde bir şey daha var. Heh, testere çıktı. Sağ cebimden testere çıktı. Böyle yani daha bir sürü şey var.
Polat Alemdar, yanlış anlamazsan onları sen nerene sokuyorsun?
Cebime sokuyorum. Yürüyün bakalım gençler.
Usta, ben uyumayacağım usta.
Memati, uyuyamazsan büyüyemezsin.
Haklısın usta. O yürek sende var mı be? Fakir Bey, Fakir Bey gözükmüyorsunuz. O zaman ben de masaya çıkıp konuşurum. Erkek sen saldırırsın Trump. Haydi bakalım bekliyoruz. Hodri meydan. Adam mısın lan sen? Adam mısın? Yanına da Merkel'i almışsın. Sevgili olmuşsunuz. Erkek.